Altının fiyatı bayram öncesi düşmüştü. Bayram sonrasında ise bir anda tırmanışa geçti. Öyle ki sadece beş günde bir gram altın yüz lira kazandırdı. Peki yükseliş devam eder mi? İşte yanıtı.
Artık radarımızda iki bin altı yüz lira seviyesi var.
Yukarıya doğru tırmanıyor.
Her ay yeni bir rekor tazeleyen bir fiyatlama karşımızda göreceğiz.
Altında al unut dönemi bitti, yükselişe geçti.
iki bin yirmi dört yılı altın yılı.
Şu an bir göz geçiriyoruz bakalım.
Biz de şaşırdık. Altın altın çağını yaşıyor.
Bekliyorduk ama bu kadar hızlı mı? Değil.
Buraları tahmin etmek zordu. Biz de sürprizle karşılaştık.
Altın sadece bir haftada gramında yüz lira arttı, şaşırttı.
Gram altın iki bin beş yüz yirmi lira. Ama bayramdan önce bu fiyat iki bin dört yüz yirmi lira seviyesindeydi.
Böyle bir üründe bayram zarfı boyunca iki bin T L'ye yakın bir artış söz konusu.
O göz alıcı kolye bayram öncesi yirmi sekiz bin liraydı, şimdi otuz bin lira.
Bayram öncesinde bu bileziği almak isteyen bir vatandaşımız kırk altı bin T L ödeyecekken bayramdan sonra aynı bileziği almak isteyen kırk sekiz bin T L ödemek durumunda kalacak.
Oralarda çok güzel alım fırsatlarıydı. Özellikle bayramdan önce al ve unut fiyatlaması vardı. Çünkü bayramdan sonra yükselişlerin devam edeceğine dair uyarılarımız vardı.
Uzmanlara göre altındaki bu değer artışı Temmuz'la birlikte hız kazanacak.
Gram altın T L fiyatında iki bin altı yüz iki bin yedi yüz, yıl sonu üç bin üç bin beş yüz lira aralığını beklemeye devam ediyoruz.